Barış Yarkadaş var, gazeteci, CHP eski milletvekili.
Evet. Evet.
O şöyle bir yorum yaptı. Dedi ki İmamoğlu için paralel genel başkanlığa soyundu diye o toplantıya ilişkin.
Çok içeriden bir isim ya arkadaş ama. Yani
Evet, evet. Hayır, buraya kadar vardırıyor.
Ya gazeteci ama taraf olmuş birisi zaten İstanbul'da.
Barış partinin içi yani.
Yani evet.
Gazeteci kimliğinin ötesinde CHP'li kimliği daha ön planda olan biri.
Şimdi zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok Barış arkadaşın durumu burada tabii başka bir şey ya.
Hayır, şimdi
De.
oradaki benim vurgum paralel genel başkanlık.
Milletvekili olabilmek için tekrar uzun süredir zaten genel başkan ve mevcut genel merkezdeki yönetim üzerinden hep olumlu genel değerlendirmeler yapıyorlardı. Vekil listesine yazılabilir miyim diye tekrar yazılamadı. Yazılamayınca tekrar o alanı sürdürüyor. Çünkü partide kurultay var, PM var. Eren Erdem'in durumunu görüyor.
Evet.
Evet.
Örnekler var. İstanbul'da bunların hepsi birbirlerini görüyorlar.
Hani meselemiz şahsı değil tabii de.
Bir şey alabilir miyim diye falan açıklama yapıyor. Yani yaptığı açıklamaya değinirsek sonuçta şöyle bir şey var. Bu Zoom toplantısı bugün yine örnek vereceğim. Birçok genel başkanımız tarafından serbest bırakılmalı insanlar, daraltılmamalı, bu insanların önleri kapatılmamalı gibi açıklamalarda bulunuyor. Zaten defaatle toplantı yaptıklarını söylüyorlar. Oradaki konuşmaların içeriği zaten belli. İmza toplama aşaması az önce de ayrıntılarıyla anlattım. Yani burada kim kazandı, kim kaybetti meselesi daha çok erken yani. Herkes şey yapıyor şu anda. İmzayı kim verebilir? Kime araba gönderelim? İşte araba burada Çanakkale'den yola çıkmış. O tatil bölgesine Bodrum'a uğrasın, oraya da uğrasın.
Bodrum'a gidecek.
Biz diyor ki ya arabayı göndermeye ne gerek var diyor. Yani öyle değişik değişik sohbet toplantısı.
Ama İmamoğlu özelinde şöyle de bir şey var tabii. Hani İmamoğlu'nun yani her şeyi kazanması ya da her şeyi kaybetmesi gibi iki seçenek de önünde duruyor.
Ha, ben ona itiraz ederim.
Ya şimdi İmamoğlu...
Ona itiraz ederim. Arkadaşlar, Türk siyaseti son yıllarda en büyük sorunu Türk siyasetinin adam üretmiyor. Yani bunu cinsiyetçi bir kavram olarak söylemiyorum.
Hı hı.
Siyasette bir araştırma şirketi yöneticisi olarak konuşuyorum şu arada.
Siyasetçi üretmiyor. Evet.
Yani biz kim olsun diye sorduğumuz, işte belediye başkanı kim olsun, milletvekili kim olsun, genel başkan kim olsun, efendim diğer siyasi alanlarda Büyükşehir Belediye Başkanı kim olsun diye sorduğumuz her soruda her geçen yıl, her geçen zamanda daha fazla fikrim yok cevabı alıyoruz. Daha az insan alıyoruz. Daha az.
Ya bu sürece bırakın vatandaşı, vekiller de girmiyor. En basitinden Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin en güçlü olduğu yer İzmir mesela. Milletvekilleri ne düşündüğünü biliyor musunuz?
Bu süreçle ilgili mi?
Evet, yani bir iki tanesi çıkıyor genel başkan. En basitinden yani.
Kafasını, başını, ya şimdi gördüğüm kadarıyla benim bir Murat Bakan İstanbul rotası, bir dümeni İstanbul'a kırmış durumda.
Kemal Kılıçdaroğlu kalmalı mı? Devam etmeli meselesi çok.
Yani İmamoğlu cephesine kırmış görünüyor.
Yani o biraz ya ortada bir durum. Mesela Mahir Polat tamamen genel başkan açıklaması yaptı. Başka açıklama yapan kimse yok.
Ben
Sevda Erdan Kılıç nerede?
Şey nerede? Deniz Yücel İl Başkanı nerede? Rıfat Nalbantoğlu nerede?
Niye susuyorlar?
Ben mesela bilmiyorum.
Evet.
Açıklama yaptı mı bu süreçle ilgili? Veyahut işte Ednan Arslan nerede?
Rıfat Nalbantoğlu da genel başkandan daha yana bir duruşu var.
Daha yana ama fiili mesela Ednan Arslan nerede?
Evet, birebir görüş.
Parti meclis üyesi bu süreçte imza toplaması gereken isimlerden bir tanesi.
Ednan Aslan bir savrulma içerisinde olabilir.
Yani birçok isim var böyle. Belirgin genel tavırları, ekipsel olarak durduğu noktalar yorumlanabilir. İşte Murat Bakan, Mahir Polat, Rıfat Nalbantoğlu.
Ben şunu anlarım.
Ama hiç açıklama yapmayan insanlar var.
Fatih yapar. Ben şunu anlarım. Daha Kılıçdaroğlu'nun atama yazısının mürekkebi kurumadan bu milletvekillerini halk istemedi biliyorsun. Halka sormadılar. Kimi milletvekili yapalım demediler.
Evet.
Kemal Bey aldı bir tane beyaz A4 kağıdı benim gibi. İzmir'de yazdı. Ahmet, Mehmet, Rıfat, işte Mahir, Sevda yazdı.
Kemal Bey yazsa yine sıkıntı yok.
Şimdi bunun mürekkebi kurumadı daha. Yani bu mürekkep kurumadan çıkıp da Kılıçdaroğlu, Cerçut falan demek bir parça farklı algılanabilir. Yani bir parça böyle vefasızlık gibi durabilir. Ben taze milletvekillerinin henüz tavır geliştirilmemesini bu açıdan anlarım. Kafası kumda, çoğunun kafası kumda.
Evet.
Danışmanlarına link bekliyorlar belki de.
Ha CHP nereye gidiyor? Efendim yerel seçimde bu tavırlarımızın sonucunda CHP nereye gider? Ne tür sonuçlarla yüzleşir? Burada söylemeye dilim varmıyor. Arkadaşlar iki tane yani 40 yaş üzeri olanlar çok rahat hatırlayacaklardır. Cumhuriyet Halk Partisi 99'da baraj altı kaldı. Muhalefette olmasına rağmen. 1999 genel ve yerel seçimlerin birlikte yapıldığı seçimde CHP %9,5'la barajın altında kaldı.
24 yıl önce.
Neden kaldı? Çünkü o 90'lı yılların hareketli hükümetli dönemlerinde, yani ana yol D, ana sol D, dışarıdan destekli Ecevit hükümetleri falan, azınlık hükümetleri oralarda Deniz Baykal'ın tutumu nedeniyle kaldı. Deniz Baykal'ın hükümete destek verdim, veriyorum, bir gün sonra vermiyorum gibi çelişkili açıklamaları halktan bir kırmızı kart gösterdi halk, muhalefette olan partiye.
Buradan yavaş yavaş ben sözün İzmir'e gelmek
Çok çok
Evet.
istiyorum.
kısa.
Tamam.
Bir de yerel seçimler hani efendim 2019'da çok büyük bir başarı elde edildi. 2024'te ne olacak? 1989'da CHP'nin Türkiye'de kaç ili ve kaç belediyeyi kazandığına baksınlar.
Kayseri dahil.
1994'te ne olduğuna baksınlar.
Evet.
Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kadar pervasız, bu kadar kendi içinde, bu kadar Türkiye gerçekliğine sırtını dönmüş vaziyette, bu kadar iç meselelerini, kavgalarını ulu orta yaşıyor hali, inanıyorum ki Türk seçmeninden olumsuz anlamda bir karşılık bulacaktır.